Ben de var mı bir çözümü diye konuşmaya gittim. Ne dedi? Boş ver Ayşen. Anlatsam da anlamazsın zaten. Senin hayatında hiç olmayan, hiç yaşamadığın şeyler. Bir canavarla çocuğu arasındaki bağırışmalar. Sonuç? Yenebildin mi canavarı? Bilmiyorum. Onu onda hiç olmayan bir silahla yeneceğime inanıyorum. Neymiş o? Sevgi. Senin bana öğrettiğin sevgi. Bu ihtiyar mekanda iki genç görmek ne güzel. Neredesin be baba? Ben yani dertleşelim diye geldim yoksun. Ne gökteyim ne yerdeyim aşık gözüne perdeyim. <laughs> Hayırdır? Benim çıkmam lazım dayıcığım. Peki dayıcığım. kısacası Araftayım diyorsun yani. Öyle gibi bir şey. Ben bir çay koyayım. Yok, dur dur. Ben koyayım. Sen geç otur. Akşam sekizde görüşürüz. Şey salata yiyen var mı salata? Yok yok. Nerede kaldınız? Yemek yiyoruz. Ne var yemekte? Ya sen ne şakacı, ne komik adammışsın Mer. Hayret, çok da itici gözüküyorsun uzaktan halbuki. Süheyla. Benim gözlüğümü versene yavrum. Ay ne yediğimi görmüyorum. Getireyim babaanne. Gözler iyice gitti artık. Geyiği bırakabilirseniz daha hızlı geliriz. Perihan odan bir ekmek ver bakayım. Celal, bu masada telefon yasak değil miydi? Çocuklar, al baba. Misal yani olacak iş mi baba? 15 yaşında mıyız biz ya? Uzatma lan işte her evin bir kuralı var, kaidesi var. Allah Allah kaldır işte. Şşt kıvıracak. Hak gözüm ya. Vay be. Ablacığım eline sağlık. Hmm. Afiyet olsun Ayşe O zaman bir kahve yapalım. Kahve? Ee, abla ben bugün çok içtim. Ayrıca odada işlerim var benim. İzninizle. Ne işim var? Dikiş. O zaman çayı koyver. Tamam. Ee, arkasından bir de tatlı hazırlarsın. Tamam. Ay bir de meyve almıştım. Onları yıkarsın ha Şon. Ya kız işim var diyor. Duymuyor musun? Söyle. Anne ben de bir çeşit yemek yaptım. Yanına bir de cacık. Aa ne var canım? İki tane şeftali yıkayacak kızcağız. Tamam annem tamam abla ben sabahtan arabayı yıkadım eğer şey demiyorsan ben mi çıkacağım yukarı hadi afiyet olsun eline sağlık oh, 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 oh. ya bugün Spor'un maçı vardı hazırlık maçı onu seyretmeyecek miyiz ya, güzel hmm. babanne senin bugün ne var dizi yok mu senin bugün yok ben bugün dizi seyretmeyeceğim aa sen dizini seyretmeyeceksin ha Başımıza taş yağacak vallahi. Ay bir gün seyretmeyince bir şey değişmiyor ki zaten. Hep aynı, hep aynı. Artık bu dizileri böyle sakız gibi çeke, çeke, çeke... ...sündürdüler yani. Hiçbir şey kaybetmiyorsun bir gün seyretmezsen. Hep aynı yer, hep aynı yer. O ona bakıyor, o ona bakıyor. Hep aynı, hep. Öf! Seyretmeyeceğim artık fenalık geldi bana bu dizilerden. Ya, yaşa be anne. Vallahi Demir, hadi bu akşam hep beraber böyle erkek erkeğe bir maç seyredelim ha. Vallahi bileyim kızım, ellerine sağlık ah, yavrum benim. O. Oy oy Gay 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 seri. Oy bizi yani, yani Dünya ikiye ayrılsa ben. Evet, buyurun çayları koydum, tatlıları getirdim, meyveleri doğradım, Buyurun efendim. Evet. Artık izninizle ben odama çıkabilirim. <laughs> Kız dünyada bırakmam ha. Neden abla? Neden? Neden? Çünkü yaz geldi, bitiyor. Yılmaz kadınları olarak hala geleneksel okey partimiz yapmadık biz çardakta. Aa, olmaz. İşi var kızın, işi. Hı? Anlamıyorsun. Anneciğim ne var canım? Sonra biz bir oynayalım hatta ondan düşeriz tamam mı? Az oynarız. Hem sonra ben dikişinde falan yardımcı olurum değil mi babaanne? Ya ben de çok heves ediyordum oynayacağız diye. Ben sıkıldım bu maçtan. Ama kızın işi var. <laughs> Ayşen işin acil değilse kırmayalım babaanneni. Baksana pek hevesli. Ya. <laughs> tamam peki ama... Ondan düşeceğiz. Abla bak on. Tamam tamam ben okeyi getiriyorum. Ay. <laughs> e ben de masayı hazırlayayım bari. Hı. Hadi. Hayrola Baldo, kayınço. Size böyle mesajlar hep aynı anda geliyor. Ne, no, ne iş olabilir sence enişte? Nasıl bir iş oldu? Tesadüfen ya. Tesadüf? Ha. Masada da olmuştu o tesadüften. Bu aralar çok tesadüf oluyor. Bu herife dünyanın parasını vermedik mi biz Allah aşkına ya? Neredesiniz? Kaçamıyoruz. Kesin şüpheleniyorlar. O yüzden ısrar da edemiyoruz. Maç kaç kaç? Bu televizyonda o kanal çıkmıyor da. Ya bırak. Sen futboldan ne anlarsın? Varsa buralarda bildiğin bir halısa görürsün. Ya sizin sorununuz ne abi? <laughs> ne kadar oyalanırsınız? Bilmiyorum. Şimdi okey oturacağız. Ama hemen bir ondan düşeceğiz o kadar. Ha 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 ha. Sobe, sobe, sobe. Çok sevdim. Gidiyorsun? Hadi kalk kalk yürü yürü yürü. Okey de bir üteyim sizi de görün gününüzü. Ondan düştü o zaman. Tamam. Offside tamam. offside.